Aile olarak çok rahatlıkla okunabilecek bir kitap. Ee, evde kaldığımız bu günlerde kendimize yeniden bir plan yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yıllar öncesinde bir Anadolu Lisesi'nde öğretmenlik yaparken telefonum ısrarla çaldı. Dayanamadım, açtım. Alo. Alo dedim. Karşıdaki ses tek kelimelik bir cümle söyledi. Gitti dedi. Mutlaka kitap okumalıyız. Kitap bizim hayatımızın vazgeçilmezi olmalı. Hem kendimizi
Bu hadis bizim neler yapmamız gerektiğini çok açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor. Elbette ki bugün içinizden kim bir fakiri doyurdu diye sordu.
başarılı olmanın temel ilkelerinden iki tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilk, bunlardan ilki herkesin kabul ettiği ve itiraz etmeden mutlaka doğrudur diyebileceği bir husus, iyi dinleme meselesi.
Benim en son yayınlanan kitabım Ailede Çocuk Eğitimi. Bu kitapta anlatmış olduğum bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben size derdimi nasıl anlatayım? Benim çocuğum sizin öğrenciniz. Benim çocuğum beni adam yerine koymuyor. Neredesiniz dedi, neredesiniz? Ümmet sizi bekliyor. Biz sizi bekliyoruz dedi.
Ayşe Şasa'nın Bir Ruh Macerası isimli kitabı.